Sicim teorisinin kuramcısı Profesör Michio Kaku'nun A dokuz T V özel röportajı. birinci Bölüm. Japon asıllı ünlü bilim adamı Michio Kaku, Amerika Birleşik Devletleri doğumlu bir kuramsal fizikçidir. Son dönemin en gözde fizikçilerinden olan Kaku'nun çok sayıda kitabı, sayısız radyo programı ve televizyon programı vardır. Bilimin popülerleşmesine katkılarıyla tanınan Michio Kaku, kara delikler ve evrenin genişlemesinin ivme kazanması gibi konularda çok sayıda araştırma yapmıştır. Ayrıca fiziğin temel modellerinden biri olan sicim kuramının teorisyenlerinden biridir.
Nesnelerin katı olduğuna dair bir yanılsamamız var.
We have the illusion that things are solid, when actually things are empty.
Aslında nesneler boştur. Peki o halde biz neden yere yığılmıyoruz?
So why is it that we don't fall to the floor? Why is it that things look, look uh, solid?
Neden maddeler katı halde görünüyor? Çünkü elektronlar birbirlerini iterler.
Because electrons repel each other.
Ben aslında bu zeminde durmuyorum.
So I'm not really standing on this floor because electrons don't like each other.
Çünkü elektronlar birbirlerini sevmezler.
They repel each other, and that's why we have the illusion that things are solid.
Birbirlerini iterler. Bu nedenle biz maddelerin katı olduğunu zannediyoruz. Fakat aslında beyinde hiçbir şey yok.
When actually there's nothing here.
Katı olan maddeler aslında katı değiller.
Things that are solid are not really solid at all.
Biz onların katı olduğu yanılsamasına sahibiz.
We have the illusion that they're solid. But we think of reality as being solid, but it's really not that way at all.
Fakat biz gerçekliğin katı halde olduğunu düşünüyoruz. Ancak hiç de bu şekilde değil.
O halde biz beynimizin içinde yaşıyoruz.
In some sense, when you look at the mirror, you're not really looking at yourself.
Evet, bir anlamda. Aynaya baktığınızda aslında gerçekten kendinize bakmıyorsunuz.
In a mirror, you're looking at yourself as you were two billionths of a second ago, because that's the time it takes for light to go from your face to the mirror and back again.
Aynaya baktığınızda siz aslında kendinizin saniyenin milyarda biri önceki halinize bakıyorsunuz. Çünkü ışığın gözünüzden aynaya gitmesi ve tekrar gözünüze dönmesi için gereken zamandır bu.
And then according to quantum mechanics, your face is actually a wave.
Ve kuantum mekaniğine göre yüzünüz aslında dalgadır.
You're actually vibrating.
Siz aslında titreşiyorsunuz.
That sounds incredible, but we measure this with our instruments in the laboratory.
Bu inanılmaz geliyor ama biz bunu laboratuvarda ölçebiliyoruz. Bu nedenle aynaya baktığınızda aslında gerçekten kendinize bakmıyorsunuz.
And so when you look at a mirror, you're not really looking at you. You're looking at an average of what.
Eğer görme, dokunma ve işitme hisleri beynimize elektrik sinyali olarak ulaşıyorsa, o halde dışarıda maddenin var olduğundan nasıl emin olabiliriz?
Beynimiz gördüklerimizin ortalamasından bir görüntü çıkarır.
Our brain averages what we see. So you're asking the question, is it possible to fool the brain?
Sizin sorduğunuz şu, beynimizi yanıltmamız mümkün mü?
And the answer is yes.
Cevap evet.
But the question is, is reality fake?
Fakat soru şu, gerçeklik sahte midir?
I mean, is everything we see around us fake?
Demek istediğim, etrafta gördüğümüz her şey bir yanılsama.
You think this is reality, but it's really not.
Bunun gerçeklik olduğunu düşünüyoruz ama aslında değil.
Yes.
Holografik evren gibi bir şey olabilir mi?
And perhaps be unaware of the, of the difference between reality and unreality.
Belki de biz gerçeklikle gerçek olmayan arasındaki farktan da habersiziz. Biz şu anda yapay dokunma hissini oluşturmaya başlıyoruz.
Now we're beginning to create artificial touch.
Buna haptik teknoloji deniliyor.
This is called haptic technology.
Biz bu teknolojiyle mevcutta hiçbir şey olmamasına rağmen orada yapay dokunma hissini oluşturabiliyoruz.
We're able to create the artificial sensation of touch when there's nothing there.
Şu an yaşadığımız dünyadan bahsedelim. Biz gerçek dünya mı yoksa hayal dünyasında mı yaşadığımızı ayırt edebilir miyiz?
Prensipte içinde yaşadığımız dünya hayal dünyası olabilir.
Well, it, in principle, the world that we see around us may be a dream world. You cannot disprove that theory.
Bunun aksini ispatlayamazsınız.
Madde, atomlar tamamen karanlık, yüzde doksan dokuzu boşluktur. O halde biz üç boyutlu bu muhteşem dünyayı nasıl görürüz?
Biz bir yanılsama olan dünyayı görürüz.
We see a world that is an illusion.
Katı olduğumuza, nesnelere dokunduğumuza dair bir yanılsamamız var.
So we have the illusion that we are solid, the illusion that we can touch Örneğin aslında ben bu sandalyede gerçekten oturmuyorum.
Things. For example, I'm not really sitting in this chair. I'm not really sitting in this chair.
Bu sandalyenin bir angstrom üzerinde havada duruyorum.
I'm hovering, floating one angstrom above the chair because electrons do not like to be in the same quantum state.
Çünkü elektronlar aynı kuantum pozisyonunda durma eğiliminde değildirler.
They repel each other.
Birbirlerini iterler. Peki ellerim neden birbirinin içinden geçmiyor?
Now, why is it that my hands don't go through each other?
Neden kendimin katı olduğuna dair bir yanılsamaya sahibim?
Why do we have this illusion that I'm solid, right?
Şu nedenle ki elimi başıma çarptığımda aslında elim başıma değmiyor.
And the reason is when I slap my head, my hand does not really touch my head at all.
Elim başıma bir angstrom mesafe kala geri tepiyor.
It bounces off my head one angstrom away.
Bu nedenle nesnelerin katı olduğuna dair bir yanılsamamız olsa da aslında nesneler katı değildir.
So we have the illusion that things are solid when actually things are not.
Dediğiniz gibi dış dünyadan gelen elektrik sinyallerini algılıyoruz. Peki elektrik sinyallerini ışık, renk, ses, tat ve koku olarak algılayan varlık nedir?
Bunu gerçekten bilmiyoruz.
Well, we don't really know. And it's specialized, so certain parts of the brain create an image of you in terms of sound, in terms of smell, in terms of sight, but it's not really you.
Beynimizin nitelikli bölgeleri ses, görüntü ve koku olarak sizin görüntünüzü oluşturuyorlar.
Yani beyin sadece elektrik sinyallerini içeriyor.
That's right.
Evet, doğru.